Efe oynamayı çok severim. Öğretmenimi seviyorum.
Benim adım Mustafa. Kapıköylüyüm. En sevdiğim renk kırmızı. Fa- en sevdiğim yemek fasulye yemek.
Benim adım, benim adım Ayaz. En sevdiğim yemek mavi. En sevdiğim yemek, en sevdiğim yemek et.
Adım Emir. En sevdiğim renk mavi. En sevdiğim yemek makarna. En sevdiğim ders de matematik.
Benim adım Musab. Ablamı çok seviyorum. En sevdiğim yemek sarı. Öğretmenimi çok seviyorum. Okulumu da çok seviyorum.
Adım Eleanor. En sevdiğim en sevdiğim renk kırmızı.
Adım Aylin. En sevdiğim yemekler bir sürü yemek seviyorum. Ben Yolkaya köyünde yaşıyorum.
Hatice ve yaşım yedi yaşındayım ve Yukarı köyünde yaşıyorum. En sevdiğim yemek makarna ve çorba.